Merhaba gençler. Özel üçgenlerin ikinci testini çözelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz AB BC'ye dik, DCB 30 derece, BC 9 kök 3 cm, AD 10 cm, DC 8 cm ise ABX kaç santimetredir deniyor. Şimdi gençler şuraya baktığımız zaman bakın şu D noktası, evet orada bir doğrusal değil. AC doğrusal değil. Kırık bir nokta D noktası. O yüzden biz o D noktasından bir diklikler atalım. D noktasından BC'ye bir dik atarsak o zaman hangi üçgeni elde ederiz? Hatta H diyelim buraya da. 30, 60, 90 özel üçgenini elde ederiz. 90'ın karşısı 8 cm ise 30'un karşısı 4 cm, 60'ın karşısı 4 kök 3 santimetredir. Buradan BC 9 kök 3 santimetre olduğu için BH 5 kök 3 santimetre olur. Şimdi D noktasından bu sefer AB'ye bir dik atarsak bakın yine orada bir dik üçgen elde ettik. Şuraya da T noktası diyeyim. BH 5 kök 3 olduğu için TD de 5 kök 3 bulunur. Şimdi ben burada şu üçgende Pisagor teoremini uygularım. Peki Pisagor teoremini uygularsam AT'yi de bulurum. Peki uygulayalım. AT'nin karesi artı 5 kök 3'ün karesi eşittir 10'un karesi. Peki burada bize bir özel üçgende karşımıza çıkıyor mu? Evet çıkıyor. 5 kök 3, 90'ın karşısı 10 sa burada da bir 30 60 90 özel üçgeni vardır. Ama biz ilk etapta göremediğimiz için Pisagor teoreminden AT'yi bulacağız. AT'nin karesi artı 5 kök 3'ün karesi 75 eşittir 100. 75'i diğer tarafa attım. AT 5 santimetre bulundu. DH 4 santimetre olduğu için de TB de 4 santimetredir. Bizden AB isteniyordu. AB de 9 santimetre bulunur. Cevabımız D'dir. Evet, ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz bize ne diyor? Bakın şekil 1'de iki tane üçgen verilmiş. ABC üçgeni ile DEF üçgeni verilmiş. Bu üçgenlerin BC ve ED kenarları çakışacak şekilde birleştirildiğinde şekil 2'deki ABF üçgeni oluşuyor. Verilenlere göre AC bölü CF oranı kaçtır deniyor.
Şimdi şekil 1'deki ABC üçgeninde verilmeyen açıyı bulalım. 75, 120, B açısı 60 derecedir. Getirelim biz B açısını 60 derece yazalım. Evet, A açısı da 45 derece. E açısı 30 derece olduğu için 30 derecemizi de yazdık. Bakın burada dik üçgen elde ettik. 90, 45, o zaman F açımız da 45 derecedir. Gelin bu ABF üçgeninde bakın ikizkenar dik üçgeni elde ettik. Bu ikizkenar dik üçgeninde C noktasından BF'ye bir dik atarsam burada yine bir özel üçgen elde edeceğim. H diyelim buraya. CHF üçgeninde 45, 45, 90 üçgenini elde ettim. Harflendirelim. Evet, HF'ye A dersem CH de A olur. Ve 90'ın karşısı CF ne olur? A kök 2 olur. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Özel üçgende 45 45 90 üçgeninde AA ise 90'ın karşısı kök 2 katına eşittir. Şimdi burada CBH üçgeninde de bir özel üçgen elde ettik. 30, 90, o zaman şu açımız da 60 derecedir. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı kök 3 katı A kök 3'tür. ABF ikizkenar üçgendir. 45 45 90 üçgendir. İkizkenarlardan birinin uzunluğu A artı A kök 3 ise o zaman 90'ın karşısı ne olur? Kök 3 katı olur. Yani A artı A kök 3'ün kök 2 katı olur. Peki bu kök 2'yi dağıtırsak A kök 2 artı A kök 6 bulunur. CF A kök 2 ise o halde AC de A kök 6 bulunur. Bizden istenen AC bölü CF oranı. AC'miz A kök 6, CF'miz A kök 2, A'larımız gitti. Kök 6'yı kök 2'yi bölersek kök 3 elde ederiz. Cevabımız C'dir. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz, evet, araç kaldırmaya yarayan bir kriko, arabayı kaldırmak için kullanılan alettir diyor. Aşağıda şekilde verilen kenar uzunlukları birbirine eşit olan dörtgen şeklindeki kriko bir arabayı, evet şu dörtgen şeklindeki krikonun kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. Sadece A açısı 60 derece, 90 derece ve 120 derece olacak şekilde farklı yüksekliklere kaldırılarak 3 farklı görüntü elde ediliyor. Evet, bu 3 farklı görüntüden verilenlere göre FK, eksi DE bölü BC oranı kaçtır deniyor. Şimdi gelin harflendirelim. AB AC eşit olduğundan AA diyelim. Eşit olduğundan evet 60 derece 60 derece eşkenar üçgen elde ettik. BCD A'dır. Aynı şekilde AD A, evet A dediğimiz zaman 90 derece oldu. DE ne oldu? Bakın ikizkenar dik üçgen 90'ın karşısı kök 2 katına eşittir. DE A kök 2 oldu. A açısı 120 derece olduğunda ise evet ikizkenar 30 30 120 üçgeni 120'nin karşısı A'nın kök 3 katına eşittir. A kök 3 bulunur. Burada evet FK eksi DE bölü BC oranını soruyor. İsterseniz yerlerine yazalım. FK yerine ne yazdık? A kök 3 yazdık. Eksi DE yerine A kök 2 yazdık. BC yerine de A yazdık. Evet birbirine oranlarsak A'larımız gider. Kök 3 eksi kök 2 bulunur. Cevabımız A'dır. Evet dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz evet BC AC'ye dik, DE BC'ye dik, DE BC'ye dik, AB AD'ye dik, AB AD'ye dik, AB AC'nin iki katıymış, AD 6 santimetre, verilenlere göre ECX kaç santimetredir deniyor. AC'ye A dedim. A dedim. O halde AB 2A ise biz buradan ne elde ederiz? Bir özel üçgen elde eder miyiz? Evet AB 2A. Bakın 2A dedik. AC A ise evet 30 60 90 üçgenini elde ederiz. Çünkü 90'ın karşısı 2A ise 30 derecenin karşısı yarısı A'dır. O halde ABC üçgeni 30 60 90 üçgenidir. Şimdi biz şu iki A'ları isterseniz silelim. Sildik. Şu 30 bizim işimize yarayacak. 30 dedik. Burada bir dikliğimiz var. Şurası 60 derece. Ters açıdan dolayı 60 derece. O zaman D açımız da 30 derecedir. Geldik A'dan DE'ye bir dik atıyoruz. Dik attığım zaman Bakın burada 30 60 90 üçgenini elde ettim. 90'ın karşısı 6 santimetre ise 30'un karşısı 3 santimetredir. Bakın bu 3 santimetre aynı zamanda EC uzunluğuna eşit olur mu? Olur. O halde x'imiz 3 santimetredir deriz. Cevabımız A'dır. Evet, bir sonraki sorumuz olan 5. sorumuza geçelim. 5. sorumuz bize ne diyor? 5. sorumuz İlyas şekil 1'deki metal çubuğu B ve C noktalarından ok yönünde 135 derece döndürerek büküyor ve şekil 2 oluşuyor. Şekil 2'deki metal çubukların uçlarını E, B, C'nin elemanı olmak üzere E noktasında halat yardımıyla sabitliyor. Verilenlere göre halatların uzunlukları toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır deniyor. Şimdi gençler şurada bakın, ok yönünde 135 derece ne yapıyormuş? Bükülüyormuş. O zaman burası 135 derece ise şu açımız kaç derecedir? 45 derece. Aynı şekilde burası da 45 dereceymiş. Peki bakın şuradaki gençler uzunluklar eşit. Yani 8 kök 2 santimetre birim. Şu uzunluk da 8 kök 2 birim. Bizden istenen şu halatın uzunluğunun en kısa olması isteniyor. İsterseniz gelin harflendirelim. Ben buraya A desem, şuraya da B desem A artı B'nin en kısa uzaklığını soruyor. Şimdi BC uzunluğu 28 birimmiş. Ben burada A, B'yi doğrusal yaparsam, A ile B'yi doğrusal yaparsam en küçük değerini bulmuş olurum. Peki onu da nasıl yaparım? Bakın şuraya ben bir dik attım. Bakın burada da bir dik attım. Dik attığım zaman ikizkenar, evet 45 45 90 üçgenini burada da elde ettim. Burada da elde ettim. O halde 90'ın karşısı 8 kök 2 birim ise 8 8 dedim. Aynı şekilde burada da hatta şuraya T diyelim, buraya da H diyelim. Aynı şekilde yine burada da 8 8 elde ettim. TH uzunluğu kaç olur o zaman? 8 burada, 8 de burada 16. BC uzunluğu 28 birim olduğu için o zaman TH uzunluğu 12 birim deriz. Şimdi gençler ben burada A ile B'yi uzunluklarını doğrusal yapacağım. Doğrusal yaptığım zaman en küçük değerini bulmuş olurum. O halde ben şuranın simetriğini alıyorum. Simetriğini aldığım zaman B'yi de şuraya şöyle taşıdığım zaman doğrusal olmuş oluyor. Şuraya da P noktası dedim. Bakın şu 8 ise şurası da 8 santimetre. B'yi buraya taşımış oldum. Ve karşımıza şurada bir üçgen çıktı. Bakın şöyle, şurayı şöyle birleştirdim. Şurası 90 derece ve şuraya da K noktası diyelim. Dediğim zaman bakın TH 12 birimse burası da 12 birim. Şurası 8 birim ise TK da 8 birim. Şu üçgen dik üçgendir. Bu dik üçgende gençler kaç? 8, 8, 16. KP 12 birim, 12, 16 özel üçgeninden dolayı A artı B'nin en küçük değeri 20 birim bulunur. Cevabımız C'dir. Evet, bir sonraki sorumuz 6. sorumuza gelelim. 6. sorumuzda şekilde P noktasında bulunan deniz feneri A noktasındaki gemiyi 30 derecelik açıyla AB doğrultusunda aydınlatmaktadır diyor. Gemi 1000 metre giderek B noktasına geliyor. Evet, gemimiz bizim A noktasındaymış. A noktasından 1000 metre geliyor B noktasına. P, A, B noktalar düzlemsel noktalardır. B noktasından kaç metre daha giderse P noktasına olan uzaklığı en kısa olur diyor. Bakın gemi buraya geldi. B noktasına geldikten sonra kaç metre daha giderse diyor P noktasına olan uzaklığı en kısa olur diyor. Şimdi biz P noktasına olan uzaklığın en kısa olması için dik olması gerekir. Şimdi biz P noktasından bir dik attığımız zaman şuraya H diyelim. Bizden istenen BH'tır. BH'a X diyelim ve X'i bulalım. Şimdi burada evet A açımız 30, B açımız PBH açımız 60 derece olduğu için şu açımız da 30 derecedir ve ikizkenar üçgen oldu. AB 1000 metre ise BP de 1000 metredir. Bakın burada P, B, H üçgeni 30 60 90 üçgenidir. Bakın buraya ben 30 derece dedim. 90'ın karşısı 1000 ise 30'un karşısı yarısı 500 bulunur. Cevabımız A'dır. Bir sonraki sorumuz 7. sorumuz. 7. soruda şekil 1'de su yüzeyi ile köprünün başlangıç noktasını birleştiren kesikli doğrunun köprünün başlangıç noktası ile yapmış olduğu 45 derecelik açı verilmiştir. Evet, şurada 45 derecelik açı verilmiş. 8 metre uzunluğundaki köprüyü zemine dik olan iki ayak tutmaktadır. Şekil 2'de köprünün 30 derecelik açıyla açılmasıyla oluşan su yüzeyi ile köprünün uç noktası arasındaki x uzunluğu kaç metredir deniyor.
Biz bir kere şunu söyleyebiliriz. Nedir o da? Bakın şurada bir dik üçgenimiz var. 45, 45, 90 üçgenimiz var. Yani bizim şu açımız da 45 derecedir. Peki şu mesafemiz 8 metre ise evet bu mesafemiz de 8 metredir. Şimdi bizden istenen evet şu x uzunluğu isteniyor. Peki şurası bizim şu uzunluğumuz 8 metre. O halde burası 8 metre ise şurada bir diklik var. 30 derece, şurası da 60 derece bir özel üçgenimiz var. 90 derecenin karşısı 8 metre ise 30 derecenin karşısı yarısı 4 metredir. Biz su yüzeyine kadar olan uzaklığı da kaç bulmuştuk burada? 8 metre bulmuştuk. Evet, burası da 8 metre. Peki bizden istenen x kaç metredir? 12 metredir. Cevabımız C'dir. Evet, bir sonraki sorumuz 8. sorumuz ve bu testin son sorusu. Yağız bahçesindeki ağacın boyunu ölçmek için C noktasından ağacın tepesini 60 derecelik açıyla görüyor. Sonra 6 kök 3 metre geri gelerek D noktasından ağacın tepesini 30 derecelik açıyla görüyor. Yağız'ın gözünün yerden yüksekliği 1,75 metre olduğuna göre ağacın boyu kaç metredir deniyor. Şimdi Yağız C noktasındaydı. Evet, C noktasındaydı. Geri geri 6 kök 3 metre geldi. Peki o zaman biz ne yapacağız? 6 kök 3 metre geldi. Evet, şurada bakın yine bir ikizkenar üçgen var. Evet, ADC açısı 30 derece. ACB açısı 60 derece ise o zaman şu açımız da 30 derecedir ve ikizkenar üçgeni orada elde ederiz. İsterseniz yazalım. Şurası A açısı 30 derece. İkizkenar elde ettik. O zaman DC 6 kök 3 santimetre metre ise AC de 6 kök 3 metredir. Bakın burada bir dikliğimiz var. 60 derece. Burada da bir 30 derecemiz var. Yine burada özel bir üçgen elde ettik. 90'ın karşısı 6 kök 3 metre ise 30'un karşısı 3 kök 3 metre. 60'ın karşısı evet AB uzunluğu da kök 3 katı 9 metredir. Peki bizim ne diyor bakın Yağız'ın gözünün yerden yüksekliği kaçmış? 1,75 Metreymiş. Bizden istenen nedir? Ağacın boyu isteniyor. Evet, ağacın boyu da 9 artı 1,75 toplamı 10,75 metre olur. Cevabımız D'dir. Burada ikinci testimiz de burada bitti gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.